Geçtiğimiz aylarda vaka sayıları oldukça düşüş seyrederken salgın hızla yükselişe geçerek kendisini hatırlattı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından gazetecilerin sorusu üzerine yaptığı açıklamada vaka sayısı artışın şu an günlük 40 katına kadar çıkmış durumda olduğunu belirtti. Hastalığın ilk dönemlerine göre öldürücü gücü azaldığı bilinirken Bakan Koca da hastane yükünün şu an 3 katı kadar arttığını dile getirdi. Vaka sayılarının artışıyla birlikte hastane yükü aynı oranda artmamasına rağmen vatandaşlar gerekli tedbirleri doğal yollarla almaya başladı. Aşı ve ilaç gibi tedbirlerle birlikte vitamin deposu olan doğal sıkma meyve suları talep göndermeye başladı.
Pandemi <clears throat> başlangıcında hemen kesti bizim işlerimiz. Yani 2 senedir özellikle kışın tabii ki özellikle işlerimiz tamamen bitti. Yani vitamin derken herkes aldı evinde meyvesini, sebzesini, buna benzer şeylerini evinde tüketmeye çalıştı. Tükettiler. Bu sene tam işler açıldı işte artık koronada şey hale geldi derken sıkıntısız hale geldi derken tekrar yoğunlaştı. Ama şu dönem tabii ki özellikle Avrupalılar var. Avrupalılar biraz da <clears throat> kendi Avrupa'da bulamadıklarını burada vitamin olarak burada buluyorlar ve onlardan rağbet var. Özellikle özellikle C vitamini. C vitamini dediğimiz bütün meyvelerde hemen hemen C vitamini var ama işte portakal, limon, greyfurt, mandalina, kivi, nar gibi meyveleri bol bol tüketmeleri gerekiyor. Çünkü C vitamini bu koronanın birebir ilacı diyelim. Ben de koronadan hastanede yattım. Aşı olmadan hastanede yattım ve 10 günde. 10 gün bir süre verirken ben 7 günde Allah'ın izniyle koronayı atlattım. 3 gün gözetim altında tuttular, ilaçsız milaçsız o şekilde. Neden? Hep ben buradaki vitamine bağlıyorum. Yani grip aşısı dediğimiz zaten grip özellikle C vitamini isteyen bir hastalık. Onun için biz onları bilinçli olarak yazdık. Yani grip aşısında biz kışın oraya kivi ekliyoruz. İşte mandalina ekliyoruz. C vitamini olan portakal, bol bol portakal tüketiyor insanlar. Portakal suyu tüketiyor. Bunun yanı sıra limon tüketiyor. Yani tabii ki korona döneminde bir de şeker hastası olanlar var. Ondan sonra işte kolesterolü yüksek olan var veya tansiyonu yüksek olanlar var. Onlar da limon, portakal, greyfurt bunları tüketiyor. Özellikle bir de unutkan olanlar bu dönemde özellikle bu hastalığın çok çok yan etkileri var. Havuç tüketiyorlar, havuç suyu tüketiyorlar. Onun için bol bol bu mevsimde dediğim gibi kırmızı içecekler veya siyah içecekler tüketmeleri gerekiyor. C vitamini öncelik.